Arkadaşlar, dört günün sonunda
İndirim kazanıyor. Ramazan erzak kolisi bu altı yüz on üç,
<sighs>
Heh, tamam alırım.
ikili tava seti üç yüz doksan dokuz, Burdik mini blender bin üç yüz doksan dokuz, Homel çay makinesi bin iki yüz doksan
bitirdik.
Tamam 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 boz.
dokuz T L.
Tam tamına bir, iki,
Tamam.
Eksiksiz iftar sofraları için süpermarkette
üç, dört gün. Ve şimdi bozma zamanı da geldi.
üstelik kartsız
Anne bozalım mı?
Bozalım.
üç taksit fırsatıyla.
Hadi.
Yemek takımlarında yüzde yetmiş, tencere ve tavalarda da yüzde otuz net indirim hepsi burada.
Anne.
Gel Defne sen de boz.
Ayrıca küçük ev aletleri,
Yerleri dökmeden
Ana.
televizyonlar ve beyaz eşyalarda da yüzde onluk
Birazcık yıkıldı şuradan. Ya.
boz anneciğim.
Ramazan'da ihtiyaçlar
Ya, dur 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 yere dökeceğim. Olur mu?
hepsi burada.
Hayır anneciğim, yerden toplamayız ya.
Ana.
Ramazan ihtiyaçlarını
Yeah. Yeah. Bozuldu.
Galiba artık yol sonuna geldik.
Bozuldu.
Hayda. Altı.
Allah.
Vallahi bozulurum bak.
Bozduğumuza göre siz de gidebilirsiniz.